Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
Episode of MCRT 6% against Bitcoin and Ethereum yesterday.
MCRT dün Bitcoin ve Ethereum'a karşı %46 pumpladı.
Big congratulations and following. Pay attention to MCRT. It's not financial advice. I'm the founder of this project.
Projeyi takip eden herkesi tebrik ediyorum.
I know what we're building, and our goal is to build another $9 billion against Axie $9 billion.
Bu projenin kurucusuyum ve hedefimiz bir ara 9 milyar dolar market cap'i olan Axie Infinity'yi geçerek en iyi play to earn oyunu olmak.
Currently, we're sitting around 6 point something million. Pay attention to MCRT. It's already up 100% in the last week.
Son haftalarda büyük bir artış söz konusu.
Congratulations, all of you. Hit the subscribe button, smash the thumbs up button, Bitcoin, Ethereum, MCRT.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve teknik analize geçelim.
Charts right now. We're going for Bitcoin.
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin hala 11 Kasım'dan bu yana süregelen düşüş trendinin içerisinde ve o zamandan bu yana düşüyor.
So two things are happening here. This is Bitcoin over the last few months since November 11th, 2021, when I called the day of the top, we've been trending down. So we really need to break above this white downtrend line, this one here, to go bullish on Bitcoin and the markets.
Tamamen boğa moduna geçmek için bu trend line'ı kırmak gerçekten çok önemli olacak.
So at the moment, it's climbing within this rising wedge here.
Aynı zamanda Bitcoin hala yükselen takoz formasyonunu tırmanıyor ki aslında bir tür ayı paternidir ve genellikle aşağı yönlü olarak kırılır.
And this is a bearish pattern, actually, the rising wedge. It builds pressure like this and then drops. So we really need to get above this 25,000 to break the rising wedge, and then above this 26,600 to start moving up.
Bu yüzden burayı yukarı yönlü olarak kırmak çok önemli.
That's an important part that we need to be doing.
Sonrasında ise 26.000 doları kırarak düşüş trendini kırmak çok önemli olacak.
So that point will be the moment of truth for the crypto markets.
Bitcoin için büyük karar anı yakın gözüküyor.
On the daily, we're not overbought at the moment. We're like still heading up.
Günlük grafikte yukarı yönlü bir hareket söz konusu.
On the 4 hourly, heading up strongly.
4 saatlikte aşırı satım ve yükseliyor ve saatlikte de durum aynı.
On the hourly, also oversold, heading up. Now, in my opinion, it's time to be buying. Why? Because we've got this bullish flag here in the shorter term time frame.
Benim fikrime göre şu an alım zamanı, çünkü burada oluşan bir boğa bayrağı formasyonu var ve fiyat hedefi 25.000 dolar.
We're still building pressure, but we need to break above 25,000 to go very bullish on the markets. Let's see if we've got any patterns in the shorter term time frame.
25.000 dolar seviyesini kırmak piyasalarda boğa moduna geçmek için çok önemli olacak.
The shorter term time frame,
Bakalım yakın zaman aralığında başka bir patern var mı?
it's looking bullish here because we've got constant retest tests of this moving average and bounces off, and it's building pressure here with a large movement, I think, to the upside.
Bence durum gayet iyi çünkü sürekli 200 haftalık hareketli ortalamayı test ediyor ve yukarı yönlü olarak sekiyor.
We've also got a lot of volume coming in recently, which is beautiful.
Ve şu anda güzel bir hacim de geldiğini söyleyebiliriz ve yukarı yönlü bir baskı oluşturuyor.
So Bitcoin, and if you took that trade yesterday, you're already in the profits.
Bu arada dünkü paylaşmış olduğum Bitcoin trade'i şu anda karda ve bence yine long açmak mantıklı.
If you haven't yet, I would still be going long on Bitcoin. I'll take the same trade setup, this one here.
Benzer bir kurulumla long açmayı planlıyorum ve Bitcoin'deki longum bu şekilde olacak.
I'll take this trade setup, which will risk $768 to make $2,235, which is beautiful.
3 oranında bir trade.
That's on Bitcoin.
2235 dolar kazanmak için 768 dolar riske ediyorum.
Let's check out Magic Craft right now. It's growing like crazy. Today, it's up 46.8% against Bitcoin and Ethereum just alone today.
İyi bir trade ve şimdi MCRT'ye geldik. MCRT'de Bitcoin ve Ethereum'a karşı %46'lık bir pump söz konusu.
It's ranked 2,895. It's CertiK audited now, and CertiK audit is required for listing on Binance, on Bybit, on big exchanges.
MCRT artık CertiK denetimindeki Bybit gibi, Binance gibi büyük borsalarda listelenmek için bu çok önemli olacak.
CertiK is required.
Bu gerekli bir şey.
Also, the market cap currently 6.8 million, fully diluted 54 million, up 47% today, and the volume is going crazy, 1.9 million in volume, 186% in the last 24 hours.
Şu anki market cap 6.8 milyon dolar, fully diluted market cap 54 milyon dolar ve hacim şu anda çıldırmış durumda.
So people are getting really interested in Magicraft.
%186'lık artış söz konusu ve 1.9 milyon dolar.
On the 7-day chart, since I started talking about it, it's up massively, up around a few hundred, maybe more than 100%, I think even more, which is beautiful.
MCRT grafiğine bakarsak son bir ayda çılgın bir yükseliş söz konusu. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bir ayda %300'den fazla pump söz konusu.
On the monthly chart, let's check it out. Yeah, it's up more than almost 300% since I've been Telling everyone to really pay attention to it.
Son zamanlarda Magicraft'tan sıklıkla bahsediyorum ve o zamandan bu yana büyük bir pump söz konusu.
I still recommend paying attention to MagicCraft, everyone. MagicCraft, you're looking at a little glimpse of it.
Şu anda Magicraft'ın bir ön bakışını görüyorsunuz.
I'm giving hints. MagicCraft is going to be we're going to be launching it as soon as Bitcoin goes very bullish.
Gerçekten çılgın yükseliş. Bitcoin'de tekrardan boğa momentumu başlayınca, şu kamera neredeydi?
We'll be launching it. Where's the camera?
Evet.
As soon as Bitcoin passes that 26K mark, 29K mark, where it goes extremely bullish, breaks that downtrend, we will be releasing a massive marketing campaign showing the in-game play footage for PC and mobile on iOS and Android to everyone, from gaming influencers and crypto influencers.
Bitcoin tekrardan bahsettiğim seviyeleri 26.000, 29.000 doları kırmayı başarınca büyük bir pazarlama kampanyasıyla bilgisayar için, iOS için ve Android için oyun içi görüntüleri piyasaya süreceğiz. Kripto ve gaming influencerları ile büyük bir pazarlama kampanyası olacak arkadaşlar.
So make sure you pay attention to MCRT before that release happens, because it will be a very big one.
Bu olay gerçekleşmeden MCRT'de olmak gerçekten çok ama çok önemli.
So big congratulations. And now on PancakeSwap, if you swap, before when you used to swap $1,000 worth of USDT.
Herkesi tebrik ediyorum. PancakeSwap'tan MCRT alınabiliyor ve şimdi MCRT almaya çalışalım dolar karşılığında.
So let's see, USDT. And what's interesting is this is going up. MagicCraft is a Binance Smart Chain token.
Bu arada MCRT Binance Smart Chain token'ı ve BNB artarken hala yükselmesi gerçekten çılgınca.
So it's going up so strongly against, while Binance is also going up, which is very powerful. Against Binance. So USDT right now, $1,000 US only gets you now 181,000 MCRT.
MCRT çok güçlü bir şekilde yükseliyor. Şu anda 1000 dolar karşılığında 180 bin adet MCRT alınabiliyor.
A few weeks ago, $1,000 got you 580,000 MCRT.
Bir hafta, iki hafta önce 1000 dolar karşılığında bu sayı 590 bin adetti.
Right now, 100 US dollars gets you 18,000 MCRT, 18,238.
Şu anda 100 dolarla 18 bin adet MCRT alınabiliyorken 10 bin dolarla 1.7 milyon adet alınabiliyor.
$10,000 gets 1,741,000 MCRT. So around to get a million MCRT,
Bakalım 1 milyon MCRT için ne kadar dolar gerekiyor?
that's 100,000.
Evet, 1 milyon yazıyorum ve 5628 dolarla 1 milyon adet MCRT alınabiliyor.
To get a million, it costs 5,628 US dollars to get 1 million MCRT. That's over on PancakeSwap. So big congratulations. Don't forget also app.magicraft.io, you can do staking for MagicCraft, so you can also stake your tokens.
Projeyi takip eden herkesi tebrik ediyorum. Ayrıca app.magicraft.io sitesine giderek Magicraft stake edebilirsiniz.
Right now we have 358 million MCRT currently staked, and you can check out staking periods and the bonuses, etc.
Şu anda 358 milyon MCRT stake edilmiş durumda.
So MCRT is just going crazy right now, which is beautiful.
Mutlaka bakın arkadaşlar. Şu anda durum gerçekten iyi gözüküyor.
If you want to trade Bitcoin over on Bybit, use the link in the description.
Şimdi Bybit'e gelirsek şu anda 486 bin dolar var.
I've got in this account 486,297 US dollars. I've got Bitcoin 8.5, Solana 124,000, USD 112,000, Ethereum 3,400.
8.5 Bitcoin, 124 bin dolar Solana ve 112 bin dolar USDT var.
My Bitcoin trade is almost up $10,000, 141%.
Bitcoin trade'im %141, 10 bin dolar karda.
It's a $62,000 Bitcoin trade. Over on Binance, my account also pumping a lot today and yesterday, up to 486,000 US dollars.
Şimdi Binance'e gidersek Binance hesabım da şu anda pumplıyor.
I also spend from the Binance account, so I've been spending a lot and it's still going up quite a lot.
486 bin dolar da bu hesapta var. Harcama yapmama rağmen yükseliyor.
Bitcoin 10, BNB 120,000, Solana 102,000, BUSD 21,000.
Elimde 10 Bitcoin var. 120 bin dolar BNB ve 102 bin dolar Solana var.
So that's what I'm holding inside that account. So again, pay attention to MCRT.
Ayrıca Magicraft Telegram grubuna katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Don't forget you can join the Telegram group. There's 39,000 people inside this Telegram group and a lot of celebrations in here.
Şu anda 39 binden fazla abonemiz var ve herkes burada kutlama yapıyor.
But just keep in mind, I really want my audience to pay attention to MCRT, because when we release the in-game footage for Android and iOS and PC, when we release it across The network.
MCRT'yi dikkate aldığınızdan emin olun arkadaşlar. Bitcoin 30 bin doları kırdığı zaman bilgisayar için, iOS için ve Android versiyonlar için oyun içi görüntüleri, oynanış görüntülerini piyasaya süreceğiz.
I'm going to do it all at one go. Once I upload those links, we're going to be releasing with hundreds of gaming influencers and crypto influencers around the world to be showing the trailer and a large ad budget and marketing campaign.
Yüzlerce kripto ve gaming influencerlarıyla beraber büyük bir reklam bütçesiyle büyük bir pazarlama kampanyası geliyor.
Our goal is to become the #1 play to earn game, and we have a real game, an epic game that's ready to go, PC, Android, iOS, and it's really PvP based.
Gerçekten muazzam bir oyun geliyor. Hedefimiz bir numaralı play to earn oyunu olmak.
I'm a gamer for the last, I've been gaming since for a long time, played Diablo, Counter-Strike, League of Legends, World of Warcraft, Dota 2, all of StarCraft.
Bütün versiyonlar şu anda hazır. PvP tabanlı muazzam bir oyun. Ben bir gamer'ım. World of Warcraft, Dota 2, StarCraft gibi birçok oyunu oynayan birisi olarak söylüyorum.
I know what games are and what real games are, and Axie Infinity and those other games are what the #1 play to earn games will not be.
Gerçek oyun nedir biliyorum ve bir ara 9 milyar dolar market cap'i olan Axie Infinity'yi geçecek olan oyun budur.
We're going to take that spot, which actually have $9 billion market cap. Our current market cap for Magikcraft, which is still a large market cap, but the current market cap is sitting at around 6.8 million, which is almost doubled in the last few days, which is still amazing, but a long way to go to that $9 billion market cap.
Şu anki MCRT'nin market cap'i tabii ki yine yüksek fakat şu anda 6.8 milyon dolarda, son günlerde iki katına çıkmış durumda fakat hala gidecek yeri var.
So thank you for watching, everyone.
Çok teşekkürler.
Hit that subscribe button, smash the thumbs up button.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve görüşmek üzere.
This is James from Crypto Guru, and I'll see you all again tomorrow.